Oldum klasım besser. Parfümü sıkıyorum yakıp ela. Selamun aleyküm konnichiwa. Tuay Bodrum.
Şey sorsam abi. Beşiktaş derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi.
Amorti Kazım elde son biletle yolumu kestin. Kenefe.
Arkamda taraftar var, bunlar çok psikopatlar. Abiler serttir. Sizi sakatlar, rehberimde yüzlerce kanal var.
Birinin içine kar yağdı, soğukla baş edemem.